Değerli hemşehrilerim, hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Nereye çıktım? Bakın, zincirli taşın üstüne çıktım. Bu yıllar içinde Kemaliye'nin bir simgesi olmuş. Eskilerde bu dağ, bu kocaman taş ama gerçekten büyük bir taş yani şimdi çaplıca göstereceğiz size. Düşmesin diye, evler tehlike altına girmesin diye zincirle bağlanmış. Fakat aşağıdan taş çok küçük görünüyor değerli hemşehrilerim. Ben şimdi bayağı bir yukarıya tırmandım. Taş o kadar büyük ki dedim yani gerçekten bu zincir bu taşı tutar mı? Bana göre bu zincir bu taşla beraber, öbür taşlarla beraber alır gibime geliyor yani. Taş çok büyük çünkü. Evet, bir manzarayı izleyelim mi Türkiye eşliğinde? Değerli hemşehrilerim, türküyü söyleyen Şehri Güneş abimize saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum buradan. Abiciğim, ağzına yüreğine sağlık.
Ana ben cahilem nidem, çekemem kahrı. Ana ben cahilem nidem, çekemem kahrı. Yediğim içtiğim
Evet değerli hemşehrilerim, bakın. Bizim Boyalık'ta bu çiçeğe sığır kuyruğu diyorlar. Buralarda ne diyorlar bilmiyorum ama. Şimdi zincire bir bakalım.
Engel yavrum, engel canım, eğilli misin?
Görüyor musunuz zinciri? Bakın. Kocaman kayayı bağlamışlar. Evet değerli hemşehrilerim, bakın ne kadar yüksekte olduğumuzu görün. Bakın. Az sonra mani yolunu da çekeceğim. Mani yolunu da aşağı tarafta.
Eğile gelmeye de kurban, yeminli misin?
Bakın görüyor musunuz zincirin bağlandığı yerleri?
Engel yavrum, engel canım, eğilli misin? Sılaya gelmeye de kurban, yeminli
Değerli hemşehrilerim, görüyor musunuz evleri aşağıda? Bakın kaya o kadar büyük ki yani gerçekten bu kaya için tedbir alınması gerek bence. Fırat'a bakın, güzel manzara, harika bir yer ya. Cennet gibi. Değerli hemşehrilerim, gerçekten Kemaliye övgüyü hak ediyor. Buraya tırmanırken hiç zorlanmadık. Neden biliyor musunuz? Buraya taşla, taşlardan merdiven yapılmış yukarıya, ta tepeye kadar. Yani gerçekten bu konuda Kemaliye'yi tebrik ediyorum. İlçeyi çok güzel koruyorlar.
misin?
Evet, coşkuyla size Kemaliye'yi izlettiriyorum değerli hemşehrilerim. Hepinize saygılar, selamlar. Camileri görüyor musunuz aşağıda? Şu anda o kadar yüksekteyiz ki.
Pınar kenarında da yavrum, kayık değilim ölem ölem.
Şöyle bir tutalım o tarafa doğru. Yukarıya bir dağlara doğru tutalım.
Senden ayrılalı da yavrum, ayık değilim.
Şu dağların güzelliğini görüyor musunuz?
Senden ayrılalı da yavrum, ayık değilim. Bir çift selamına da nidem, layık değilim ölem ölem. Engel yavrum engel canım, eğinli misin?
Evet, sizlere dağ, taşın tepesinden göstermek istiyorum. Telefonumu alıp verebilir misin bir? Ver.
Sıla'ya gelmeye de kurban yemin.
Değerli hemşehrilerim bakın. Şu anda o gösterdiğim taşın tepesindeyim. Burada rahat durabiliyoruz. Çıkacak yerler yapmışlar. Bakın zincirle ne kadar bağlanmış. Buradan size Eğin'in güzelliklerini gösteriyorum. Nihat Yeşilkaya, Mustafa Telvim. Saygılar, selamlar. Eğin'imizin güzellikleri. Görüyor musunuz? Süper bir manzara. Tabii bir o kadar da tehlikeli. Buraya sizler için çıktım. Evet değerli hemşehrilerim, hepinizi tekrardan saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bir dakika, tekrardan eşime uzatıyorum telefonu.
Engel yavrum engel canım, eğinli misin? Egine gelmeye de kurban yeminli misin?
Türküyü de bitirdik.
Öyle mi? Evet abi, senden ne alıyoruz?
Evet değerli hemşehrilerim.
En dedikleri.
Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.